Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle minişimin sabah rutini videosunu çekiyoruz. İyi seyirler. Ah. Oh. Telefonum çaldı. Ee, ben bu arada hepsi gerçektir. İlk önce uyanmak için e, uyan kendim uyanmak için e, YouTube'a ve Facebook'a bakarım. Sonra e, tam uyanmış olurum ve elimi yüzümü yıkayım, yıkarım. Ay. Ve çantamı hazırlarım. Ah. Ah. Sus. Topladım. Sonra koridorun önüne bırakalım. Ve oturma odasına giderim. Biraz televizyon seyrederim. Sonra annem beni e, yemek yemeye çağırır. Kızım gel yemek yiyoruz. Tamam anne. Ablan uyan. Tamam. Sonra giderim ablamı uyandırırım. Abla neredesin? Abla uyan. Tamam. Kahvaltıya gidiyormuşuz. Tamam. Sonra yemeğimizi yeriz. Ve ben ve ben okul için kıyafetlerimizi giymeye başlarım. Eline sağlık anneciğim. Hangisini giysem? Şu takıyı takmayacağım. Kolu takacağım ben. Şu takacağım. Hmm. Ve başka bir şey takmayacağım. Bir de bunu takacağım. Hep fikrimi değiştiririm ve sonunda karar veririm. Hmm.
Ve biraz telefonuna bakarım. Ve okul servisi beni almaya gelir. Ve sonra aksesuar giymeyeceğim karar verip giderim. Bu arada beremi almayı unuttum. Ve serviste oturduğumda okula giderim. Arkadaşlar bu videonun e, bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu videoda kış için de arkadaşlar yaz için de farklı bir şeyle yapacağım. Sabah rutini, kış için akşam rutini, kış için yaz rutini de gelecek. E, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.